Arkadaşlar merhaba. Bugün evimizin mermer kapı işini yapacağız. Öncelikle kenarın ölçüsünü alıyoruz. Kaç santim? 18 santim görünüyor. 19 santim.
19 almak lazım. Biraz da boşluk bırakmak lazım.
Evet.
Bu taraf 19, bu taraf
Aynı şekilde buranın da ölçüsünü alıyoruz.
18,5.
Burası da 18,5.
İki tarafı da muhakkak ölçsünler ki şeylik olabilir, farklılık olabilir.
Farklı olabilir. Bu arada arkadaşlar şurası kapı çıkıntısı. Burası şu kısım kenar. Burası da şöyle pervaz olarak geçer.
Nasıl yaptığımızı çizdiğimizde göster arkadaşlara.
Çizime geçelim.
Evet. Şöyle 19'u çizdik bu tarafın.
19'u çizdim.
18,5'da bu tarafta.
Bu tarafa.
Onu da çizdik. Bir daha kontrol edelim de yanlışlık olmasın. 19, 18,5. Şurayı ölçüyoruz.
Kapı genişliğini. Genelde 90 oluyor.
89 burası.
Ama biz 89 burası yapacağız.
Tabii 89 yapılacak. Şu kenarı da ölçelim. 15.
O kenarı niye ölçüyoruz abi?
Duvara iyice yaslayacağım burayı.
İyice yansıtacağım.
Çünkü kalan ufak boşluk pis görünebilir, çirkin görünebilir.
15.
15, 89. Şu çıkıntılar 6,5'a 8,5.
6,5 8,5.
Genişliği de 2 santim civarında. Bu şu anda en tercih edilen kapı eşiği modeli.
Bej miydi bu abi? Bej mi?
Mermer 5. Mermer değişebilir. Zaten genelde ya granit olur, ya afyon mermeri olur, gri olur.
Şimdi spiralimizle bunu keseceğiz. Benim en sevdiğim şey <laughs> tozu dumana katacak şimdi abi.
Abi
İşimiz tamam. Bir yerine bir alıştırma yapalım.
bakalım abi. Spiral yokken neyle kesiyordunuz abi bunu?
Spiral yokken herhalde kesilmiyordu.
Kesmiyor.
Tamamdır.
Tam yerine oturdu. Ölçüleri iyi almak önemli arkadaşlar. Harcımızı yaptık. Burayı suluyoruz ki alt kısımda harç güzel bir şekilde öpüşsünler diye, yapışsınlar diye.
Evet.
Bu harç miktarını koyarken neye dikkat ediyorsun abi? Bu tecrübeyle mi? Yani
Şimdi şu demirden biraz daha yüksek olacak. Vurduğumuz zaman. İsterseniz de daha fazla yüksek koyuyoruz. Biraz fazla koyacağız ki şu kenarları dolduracak komple vurdukça. Zaten yumuşak harç yapıştırıcı olduğu için vurdukça altından çıkar.
Kestiğimiz mermeri, mermer kapı eşiğini yerine koyduk.
Bir taraftan da terazi olsun. Kapat efendim, kapat.
Tamamdır. Kapı eşiği arkadaşlar bu şekilde yapılıyor.
Yok yok, yeni video çek.